Merhabalar. Bugün sizlerle beraber piyasada çok iddialı olan iki tane gresi kıyaslayacağız. Ateşle değil, yandaki videoda da görüyorsunuz elimizde sıcak hava üfleyen bir ekipman var. Derecesini ayarlayabiliyoruz. Kaç derecede hava üflemesi gerektiğini belirliyoruz. Greslerimizi ısıtacağız ve ne kadar dayanıklı olduklarını göreceğiz. İki gres de piyasada çok iddialılar. Amerikan menşeli bir gres ve Rus menşeli bir gres. Tek farkları Amerikan olan 220 baz yağ viskozitesine sahip, Rus olan da 160 baz yağ viskozitesine sahip. İkisinin de NLGI 2, ikisinin de kalınlaştırıcı tipi lityum kompleks. Hemen hemen aynı miktarlarda sürdüm. Düzeneğimize koyacağız. Termal kameramızla düzeneği takip edeceğiz ve ölçümlerimizi alacağız. Bakalım hangi gres daha dayanıklı? Buna sabit ısı vererek yapacağız. İlk önce 220 baz yağ viskozitesine sahip lityum kompleks NLGI 2 olan gresimizden başlayalım. Bu arada söylemeyi unuttum. İkisinin de iddialı olmasının nedeni iki marka da kendi baz yağını kendileri üretiyorlar. Yani dışarıdan baz yağı tedarik etmiyorlar. Kendi bünyelerinde üretiyorlar ve bu ürettikleri baz yağlarını kullanıyorlar. Dilerseniz başlayalım. Bundan sonraki gres videolarında gresi ısıtmak için bu ekipmanı kullanacağım. Neden derseniz çok kullanışlı. Ürünü kaldırıyoruz ve direkt çalışmaya başlıyor. Yanda görüyorsunuz kaç derecede hava üflediğini gösteriyor. Buradan da sıcaklığını arttırabiliyoruz. Dilerseniz ilk önce 100 derece ile başlayalım. İlk gresimize tutuyoruz. Isıtıyor. Şu anda 100 santigrat derecede hava üflüyor. Ateş vermiyorum çünkü gresler de normalde ateşle münasebete girmiyorlar. Termal kameradan da sıcaklığı ölçüyoruz. Kaç dereceye çıkacak diye. 65 dereceye geldi şu anda. 75 dereceye geldi. 75 derecede. Şimdi 150 santigrat dereceye çıkartalım. Hatta 130 santigrat dereceye çıkartalım. Gayet iyi gidiyor. 95 dereceye geldi gres.
Hala tutunurluğu devam ediyor. 105 dereceye geldi. Hala tutunuyor. 105 derecede sabitlendi. Dilerseniz sıcaklığı birazcık daha arttıralım. 166 derece sıcaklık üflüyoruz şu anda. Fanı da arttırabiliriz. Evet, 130 dereceye geldi. PDS'inde yazan sıcaklığa hemen hemen yakın ve geçmiş bile olabiliriz. Gördüğünüz gibi hala dayandı. 150 derecelere kadar geldi. Hala dayanıklı. Gayet başarılı. Evet, 99, 97, 96 sıcaklığı düşüyor. Evet, 88, 87 sıcaklığı hızlı düşüyor. Gayet güzel dayandı. İsterseniz diğerine bakalım. Diğeri nasıl dayanacak? Şimdi Rus menşeli gres yağına bakalım. Tek farkı o 220 baz yağ viskozitesine sahipti. Bu 160 baz yağ viskozitesine sahip. Tekrar ısıtmaya başlayalım. 100 dereceyle başlayalım aynı şekilde.
53 derecelere çıktı. 63'lerde, 64'lerde gayet iyi gidiyor bu da. Sıcaklığı arttıralım. 130 derece yapmıştık. Bunu da 130'a çekelim. 130'da devam ediyoruz. Gresimizin sıcaklığı 80 derecelere geldi. 83-85 derecelerde. Gayet güzel tutunuyor. Gres 90 derecelere geldi. Sıcaklığımızı arttıralım. 160 dereceye getirelim. Gresimizi iyice ısıtalım. 106-110 derecelere geldi. Evet, bu da PDS'ini kanıtladı. Gerçekten dayanıklılar. Dilerseniz ısıtırken bir de yoklayalım. Evet, kıvamını da koruyor. Bence yeterli. İkisi de testi geçti. İkisi de iddialarını kanıtladılar bence.
Gayet başarılılar bence. Sıcaklığı da düşüyor. 75'lere düşüyor. İkisi de gayet başarılıydı. Soğudu. Ve durumu şu şekilde. Gayet kıvamlı. Gayet yerinde. Gerçekten iddiasını yerine getirdi. Diğeri henüz sıcak. Sıcak olmasına rağmen kıvamı yerinde. Herhangi bir kanama vesaire de yapmadılar. Gayet başarılılar. Bence ikisi de testten geçti. Bu ve bunun gibi videoları devam ettireceğim. Gresleri kıyaslarız. İddiası olan gresleri karşınızda sıcaklıkla, suyla, basınçla kıyaslarız. Şimdilik sıcaklık ile kıyasladık. Gayet başarılı. İkisi de kıvamları da çok iyi. Sıcak. Hala sıcak. Kıvamları da çok iyi. Gerçekten başarılılar. Bir sonraki gres kıyaslama videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.